Eylül, dikkatli ol orada. Yoğurt çıktı buraya. Daha çok duman geliyor.
Yangın nasıl çıktı?
Yangın sobadan, sobadan.
Sobadan mı çıktı? Bir anda mı parladı?
Bilmiyorum, alevlenmiş içerisi. Ben görmedim, mutfaktaydım ben.
Sen dışarı mı kaçtın?
Ben yok, dışarı kaçmadım. Alayım dedim ama hangini alacağım? Bütün alevlenmiş. Duman olmuş içerisi.
Sen de dışarı gittin hemen.
Hemen yanmaya çıktım, elektrikleri kapayım dedim. Elektrikleri kapadım. Ondan sonra dedim komşulara seslendim. Arayın, telefonu alamadım içeriden. Göremedim. Işıkları söndürünce, duman olunca da göremedim.
Yalnız mı yaşıyorsunuz?
Yok, eşim burada, kızım var. Kızım bu gece gelecekti işte. Okuyordu kızım Manyas Balıkesir'de.
Eşiniz evde değildi herhalde.
Evde değildi, o yoktu, kahvedeydi.
Ya komşu biz yeni gelmiştik işte, içeri girdim, camı tıkladı. Ben de çıktım, dedim ne oldu, dedi ev yanıyor dedi. Al şeyi çağırın, itfaiyeyi çağırın. Bir de oğlana söyledim, oğlan itfaiyeyi çağırdı. Korkmuşuz zaten, baksana nasıl yani. Hemen kendini dışarı atmış yani, ne hiçbir şeysini alamamış yani. Eşi zaten kahvedeymiş, kimse yok.
Biraz da rahatsızlanmış galiba, dumandan etkilenmiş mi?
Ha?
Dumandan etkilenmiş galiba, biraz da rahatsızlanmış.
Ya biraz şey olmuş herhalde ama kendini dışarıya atmış bereket. Allah'tan kendini dışarıya atmış. Uyanık olmasa yine yani uyumuş olsaydı o daha kötü olur.
At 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 yok.
Bak yine bir şey çıkmasın. Zaten peki. Öbür odaya bir şey olmamış. Sadece bu odaya bak. Öbür odaya bir şey olmamış. Bak bu odaya yapacaklar sadece.
Mehmet.
Mutfağa.